Şenay, Zeynep, Miraç, bir şekilde bu hesabıma girebildim. Arkadaşlar bakın, Z Gold sen buradasın. Şey Zeynep sen buradasın bak. Sonra Şenay sen bu taraflarda bir yerlerdeydin. Bu taraflardasın. İşte ondan sonra Miraç'ı da gördüm ama burada yok. Bir şey söyleyeceğim. Ben hani üçüncü sınıfta e, Zoom'da hani girmiştik ya. E, hani orada benim Yarem altı yüz elli dört diye bir hesabım vardı. Ben ondan sonra bir şekilde daha hesaba giremedim. E, şey Play Store'da hani yanlışlıkla bu uygulamayı silmiştim Roblox. Ondan sonra yüklediğimde daha yüklenmemişti. Ondan sonra bu hesap silinmişti. Bir şekilde babamın hesabından girdim. Yani babamın Roblox şeyi var ya. Orada girdim. Çok güzel. Siz bir bakın Yarem altı yüz elli dört oynuyor mu? Yani şey mavi mi diye bakın. Aslında şu an bakamazsınız çünkü ben e, açık olmayacağım.